Şimdi güneşe sadece güneş olarak da bakmamak lazım. Yani adı üstünde güneş sisteminin biz de bir parçasıyız. O sistemin kalbi de güneş.
Evet.
Oradaki her gelişme bütün sistemi etkileyecek ölçekte elbette. Şimdi mesela biz dünyayı tüketmek üzere olduğumuz için gözümüzü diğer gezegenlere diktik. Bu bağlamda da Mars'a bakıyoruz. Orada da yeni bir keşif var zannediyorum. Ben hiç girmeyeyim, onu lütfen siz anlatın bize.
Şöyle Mars evet bizim ne diyelim ona ikinci evimiz olacak. Hani kozmik ölçekte bakarsak zaten eğer Güneş beklenildiği gibi dünyaya kadar genişlerse burayı terk etmek zorundasın artık. Ve o gün geldiğinde muhtemelen şu an Mars'ın bir sıcaklığı ortalama olarak eksi 65 derece deriz. O zaman biraz daha sıcak olabilir orası. Çünkü yaşanabilir bölge dediğimiz o bölge, hayali bir bölge bu. Yıldızınıza uygun bir uzaklıktaysanız aldığınız enerji miktarı vesaire sizin orada bir hayat oluşturmanızı sağlayabilir. Belki bu yaşanabilir bölge Mars'a doğru kayabilir. Ve o zaman belki Mars daha yaşanılan bir yer olabilir. Biz Mars'ın şu an görsellerde gösteriyorsunuz. Aslında Mars'ta su var. Ancak böyle sıvı su yok. Yani çeşmeden akan su gibi su yok. Çünkü atmosfer basıncı uygun değil. Küresel manyetik alanı yok. Sürekli parçacık yağmuru altında güneşten gelen zararlı parçacıklar ve ortalama sıcaklığı eksi 65. O nedenle su buz halinde yüzeyde ya da anında ısınıyor, bulutlar halinde atmosfere dağılıyor. Evet, Mars'ın da bulutları var. Ancak dünyanın atmosferinin %1'i kadar incecik. Şimdi bu yeni keşif, Mars'ta su olduğunu biliyoruz ama ilginç bir şekilde Mars'ta bir ne diyelim ona bir kanyon var. Devasa bir kanyon. Hemen Mars görsellerine baktığınız zaman karşınıza çıkan 4000 kilometre uzunluğunda bir şey bu. Hatta derinliği neredeyse Everest tepesi kadar, dünyadaki Everest tepesi kadar bir derinliğe sahip. Orada Avrupa Uzay Ajansı ve Roskosmos'un, Rus Uzay Ajansı'nın ortak bir uzay aracı var. Şu an Mars etrafında dolanıyor biz konuşurken. Sürekli Mars'ı gözlüyor. Yüzeyin 1 metre altına kadar bakabiliyor. Ve 1 metre altında hiç beklenilmeyecek derecede su olduğunu buldular. Yani dün açıklanan bir şey bu. Bu da şunu gösteriyor. Biz çünkü bugüne kadar Mars'ta su bulduğumuz hep dedik ki evet göletler var. Güney kutbunun altında, buzulların altında devasa göletler var ancak 1-1,5 kilometre yüzeyin altında diyorduk. Şimdi sadece 1 metre, yüzeyin 1 metre altında suyun muhtemelen buz halde olduğu bir keşif bu. Yani ileride siz Mars'a gidecekseniz öyle görünüyor ki zaten çok ilerlemiş olmanız lazım teknolojik anlamda oraya gidiyorsanız eğer insanlı olarak. Orada su var. Öyle görünüyor. Yani o nedenle Mars hani bizim dünyadan sonraki evimiz olabilir ya da oraya giderken geliştireceğimiz teknolojileri dünyanın kötü günleri için kullanabiliriz. Ana hedef bu aslında. O anlamda bize çok şey öğreten bir gezegen ve insan türünün geleceğini belirleyecek bir gezegen sanki.
Şimdi güneşe dokunduk dedik. Biz daha önce ateş etmiştik güneşe, o kadarını biliyoruz. Yani dokunmaktan kasıt nedir?
Şöyle, şimdi güzel de özetlediniz haberi aslında. 2018 yılında gönderilen bir uzay aracı bu. Güneşi daha yakından tanımak istiyoruz. Amaç bu. Çünkü buradaki canlılığın başlangıç nedeni bizzat Güneş'in kendisi. Ondan aldığımız ısı ve ışık. Bu araç 2025'e kadar yakın geçişler yapacak. 24 adet. Bahsettiğiniz Nisan ayındaki geçişti. Dediğiniz gibi verilerin analizi uzun sürdüğü için sonucu işte birkaç gün önce öğrendik. Yüzey dediğimiz şu, hani görüyorsunuz ya güneşi çıktığınızda sabahleyin sarımtırak bir şey görürsünüz. O fotosferidir, yüzeyidir gördüğünüz. Ondan 13 kilometre uzaklıktaydı. Ancak 2-3 hafta önce aslında daha da yakın bir geçiş yaptı. 10. geçişini yaptı. O geçişte 9 milyon kilometre kadar yaklaştı. Yavaş yavaş giderek yaklaşacak geçişler yaparken. Ve amacı şu, biz biliyoruz ki yıldızlarda, astrofizikte mesela yıldızların evrimini anlatırken yıldız rüzgarları diye bir şey vardır. Yani her yıldızdan uzaya yüklü parçacık yağmuru salınır. Güneşin de bu rüzgarları, güneş rüzgarları güneş sisteminin öbür ucuna kadar ulaşır. Ve baktığınız zaman Mars güzel bir örnektir. Mars'ın küresel bir manyetik alanı olmadığı için atmosferde dünya atmosferinin %1 kadar incecik olduğu için bu yüklü parçacıkların bombardımanı altındadır. Şimdi biz de anlamak istiyoruz yüklü parçacıkları çünkü bunlar şiddetlendiğinde dünyada sorunlar olabiliyor. Artık bilim ve teknoloji çağındayız, iletişim çağındayız. Dünya etrafında dolanan sayısız yapay uydu var. En hani hızlı olacak şey, en ilk tehdidi görecek cihazlar onlar. Yani haberleşme, GPS, onun dışında daha fazla bir manyetik fırtınaya dönüşürse tüm gezegeni etkileyecek boyutlarda ciddi sorunların nedeni olabilir. O nedenle Parker Solar Probe uzay aracı anlamaya çalışıyor. Güneşten işte belli bir mesafeden sonra korona dediğimiz kısım var. Ondan hemen sonra bir şekilde o yüklü parçacıklar hızlanıyor. Ve artık güneşin çekim etkisinden kurtulup güneş sistemine yayılıyor. İşte tam o sınırdan geçti. Ve o sınırdan geçerken işte o nedenle atmosfer terimi oradan geliyor. Yani güneşe dokunmak. Yoksa güneş bir katı cisim değil. Yani bir katı cisme dokunuyormuş gibi ona dokunamazsınız. Aşırı ısıtılmış gaz topu. Ancak bu bir ilkti ve 2025'te en yakın konumdan yaklaşık 6 milyon kilometreden geçecek ki o veriler muhtemelen bize daha çok şey söyleyecek.
Evet. Şimdi belki izleyenlerimiz, belki hatta siz de diyebilirsiniz saçma sapan konuşma diye ama şimdi <laughs> Mars'a Ay'a benzemez Güneş neticede. Bu Parker nasıl bir araç ki böyle bir ısı ortamına, böyle bir gök cismine yaklaşabiliyor?
Şöyle, öncelikle kendi iç sistemleri var. İşte cihazları korumak için soğutma sistemleri var. Önünde karbon alaşımlı bir kalkanı var. Bu kalkan 13-14 santimetre kalınlığında, 2 metre uzunluğunda bir şey. Ancak şöyle bir durum da var.
Hı hı.
Siz uzaydayken dünya atmosferinden çıktığınızda yoğunluk azalır. Yani şu an şu odada 1 santimetre küpte 10 üzeri 19 tane işte trilyon çarpı işte 100 milyon adet neyse artık parçacık vardır. Ancak uzaya çıktığınız zaman iyice düşer bu. Yani evrenin ortalamasına baktığınızda santimetre küpte bir tane hidrojen atomu vardır. Şimdi siz güneşe doğru giderken uzay ortamındasınız haliyle ve çok az yoğun bir ortamdasınız. Sıcaklık dediğimiz şey değer parçacıkların hareketi ise o uzay aracına çarpan yüklü parçacık sayısı az olacaktır. Ve o parçacıklardan kaynaklı üretilecek ısı da çok yüksek olmayacak.
Hı hı.
Yani yoğunluk önemli. Onun dışında dediğim gibi kalkanı var ve o kalkan sizi 1400-1500 derece sıcaklığa kadar koruyabiliyor. Ve bu görev esnasında tabii ki kendi otonom sistemleri de var. Her zaman kalkanın arkasında kalıyor hayati sistemler. Onlar her zaman bir oda sıcaklığında oluyor onların sıcaklığı. Çok inanılmaz bir teknoloji, çok inanılmaz bir cihaz. Yani bunlar hep düşünülmüş, o şekilde tasarlanmış. Ben görevi başarılı bir şekilde tamamlayacağını düşünüyorum. 2025 hatta uzatılabilirler yani.
Hı.
Muhtemelen uzatırlar diye düşünüyorum.
Bu yolculuğu soracağım, o hangi aşamalardan geçecek onu soracağım ama öncelikle bu 5. haberleşme uydumuz. Eski nesil uydulara göre 5B'nin nasıl bir farkı var?
Şöyle baktığınız zaman TürkSat sayfasında da herkes ulaşabilir teknik özelliklere. Belli frekanslar var. Bu dijital TV yayınlarında kullanılan KU bandı, işte kısa band dediğimiz işte 12-20 GHz arası, 12-18. O ne diyelim frekanslarda dalga boyunda neyse yayın yapan bir haliyle vericisi olacak. Onun dışında bir de başka bir bandı var ki bu diğerinde olmayan bir şey. Yani TürkSat 5A'da olmayan bir şey. Daha hızlı 50 saniyede 50 gigabit'e kadar sizin uyduyla iletişim kurmanızı sağlayacak bir altyapıya sahip. Bir de manevra kabiliyetinin uzun olması önemli çünkü biz her ne kadar da yer sabit yörüngeye göndersek de bir uyduyu ki bu dünyadan yaklaşık dünya yüzeyinden 36 bin kilometre ötededir. Dünyanın her yerinde yer çekimi sabit olmadığı için yer çekim alanı bazen aslında kaymalar olur yörüngede ve sizin manevralar yaptırmanız gerekir ki sürekli Türkiye üzerinde dursun. O nedenle manevra kabiliyetinin de uzun olması önemli. Bu özellikleriyle ayrılıyor diğer uydulardan.
Hı hı. Tabii uydu deyince hemen TürkSat 5B, hemen aklımıza televizyon geliyor ama bu televizyondan ziyade veri yayıncılığı konusunda bir avantaj sağlayacak değil mi?
Evet.
Örneğin internet kapasitesini nasıl arttıracak?
Şimdi orada kullanılan aslında KA bandı dediğimiz bu yüksek, ne diyelim ona, geniş bant genişliğine sahip iletişim teknolojisi aslında işte şu an biliyorsunuz SpaceX firması Starlink uyduları fırlatıyor. Bunu Amazon da yapacak, birçok firma yapacak ve biz önümüzdeki 10-15 yıl içerisinde belki yarım milyon adet aktif iletişim uyduları göreceğiz. Ona benzer bir teknolojiye sahip aslında hızlı veri iletimi anlamında. Şöyle şimdi az önce gösterdiğiniz gibi roketten ayrıldığı zaman uydu belli bir yörünge hızına sahip ve bu yörünge eliptiktir. Yani basık çember gibi düşünün. Dünyaya çok yaklaşır, sonra en ötede bayağı uzaklaşır. Sonra o en öteye ulaştığında motor manevraları yaparak bu elips yörüngeyi dairesel yapmaya çalışır. Ve bu öyle hemen olan bir şey değil. Birkaç, belki 5-10 yörünge döneminden sonra, yörünge geçişinden sonra kendi yörüngesini ayarlayacaktır. Yörüngeye oturduktan sonra, gelmesi gereken konuma yerleştikten sonra belli testler yapacaklardır haliyle. Biliyorsunuz Ocak'ta TürkSat 5A gönderildi. 6 ay sonra faal hale geldi. Bu da yaklaşık 5-6 ay sürecektir faal hale gelmesi ama asıl oraya 36 bin kilometreye ulaşması o kadar sürmeyecektir bence. Birkaç haftada zaten olaya ulaşabilir. Ondan sonraki süreç standart test süreçleri. Tabii beni burada aslında heyecanlandıran şey şu. Şu an tabii ki bu %100 yerli değil 5B.
Hı hı. İki modül değil mi?
Ancak biliyorsunuz 6A var.
İki modül sadece Türk mühendisler tarafından üretildi.
Evet. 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 Askeri bazı kısımlar da var içerisinde, o bizlere ait, evet.
Hı hı.
Ancak 6A biliyorsunuz seneye fırlatılması planlanıyor ve hala devam ediyor. Bu tamamen yerli olacak. Şimdi böyle projeler yapılırken bunu Airbus firması yaptı. Bunun birçok şeyini ve %25'ini yanlış değilsem Türkiye'de gerçekleştirir bu çalışmaların ki siz oradan kazandığınız deneyimle kendi uydunuzu yapabilir konuma gelebiliyorsanız bu muhteşem bir şey ve 6A'da o denilecek. O nedenle bu çalışmalar aslında sizin uzaya, yani 100 kilometre ve üzerine bir uzay aracı gönderebilmek, oradaki mühendislik, oradaki bilgi birikimini kazanıp kendiniz uydu üretiyor konuma gelmeniz asıl ulaşma istediğiniz nokta. O nedenle heyecan verici böyle projeler ve umarım seneye TürkSat 6A'yı da göreceğiz yörüngede.
Hı hı. SpaceX'le anlaşmalar yapıldı. Şimdi merak ettiğim bir konu, fırlatılırken, uzaya fırlatılırken Türk mühendisler görev alıyor mu yoksa tamamen SpaceX firmasının çalışanları mı bu konuyu üstleniyor?
Yok, tamamen onlar değil muhtemelen çünkü operasyonel faaliyetlerde tabii ki siz uyduyu gönderdiğiniz zaman onun oradan roketle fırlatılışına ve yörüngeye oturuşuna kadar muhtemelen bazı şeylerin başında olacaksınızdır haliyle. Şimdi SpaceX'in yaptığı güzellik şu, tüm uzay çalışmalarına her şey biraz ucuzladı. Artık siz uzay ajanslarının elinde değil bu roket gönderme. Şimdi yani Soğuk Savaş döneminde Amerika ve Rusya arasındaki savaş artık özellikle 1990'ların ortalarından ve 21. yüzyılın başından bugüne baktığınızda özel şirketler artık roket fırlatabilir hale geldi. Yani gerçekten çok pahalı olan roketler artık birkaç on milyon dolara roket yapabilir hale geldiniz ki bu daha da ucuzlayacak.
Hı hı.
Ve SpaceX'in tabii maliyet ve güvenilirlik.
En başta maliyet değil mi? SpaceX'in seçilmesinin nedeni. Hı hı.
Yani SpaceX kendini kullanılabilir roketler anlamında kanıtladı. Sonra Blue Origin firması yaptı bunu biliyorsunuz. Amazon'un. Yani o nedenle hem güvenli hem tutar anlamında, fiyat anlamında daha ucuz ve işini iyi biliyor. Yani iyi mühendisleri var, bunu görüyoruz zaten. Artık standart hale geldi. Falcon 9 roketiyle bir şey göndermek, onu yörüngeye oturtmak artık standart bir prosedür haline geldi.
6A'da da bunu göreceğiz herhalde değil mi? SpaceX'le muhtemelen.
Muhtemelen yine Falcon 9 roketini tercih ederler diye düşünüyorum. Ancak o 6 ay bizim yapacak olmamız asıl güzel şey bu.
Hı hı. Bir sonraki aşama da belki fırlatma teknolojilerinde bir üst seviyeye çıkmak değil mi? Öyle, örneğin fırlatma rampası.
Tabii. Şimdi uzay biliyorsunuz bizim uzay planları açıklandı. 10 yıllık neler yapmak istediğimiz değil mi geçen sene içerisinde? Bunlar içerisinde Ay'a sert iniş var. Şimdi siz aslında böyle bir iletişim uydusu gönderiyorsunuz ama işte onun da sonuçta uydunun da bir itki sistemi oluyor. Mesela bunda kullanılan sistem 5A ve 5B'de Airbus'un son sistemleri, hatta 7. ve 8. olarak kullanılıyor. Tamamen elektrik itme gücüne sahip. Tamamen elektrikli bir motoru var. Siz bunda tabii bizim TürkSat 6A'yı şu an nasıl yapıyorlar bilmiyorum itki sistemini ama siz de kendi uydunun da itki sistemi olacağı için onda da aslında tecrübe kazanıyorsunuz. Bir yandan da biliyorsunuz Ay'a sert iniş için çalışmalar devam ediyor. Ben her zaman söylüyorum bunlar uzun süreçli şeyler. Yani bunlar hemen haftaya olacak şeyler değil. Biraz sabretmek gerekiyor. Bundan 5-10 yıl sonra kendimizi daha iyi yerde görebiliriz. Ay'a uydu gönderen bir ülke konumuna gelebiliriz. Yani bu olabilir.
Hatta başka ülkelere de bunu sağlayan bir ülke konumuna sonraki aşamalarda gelinebilir.
Tabii yani uzayda ilerlememiş birçok ülke var. Sizler Orta Doğu'da eğer bu konuma yükselirseniz kendi iletişim uydularını üretebilen bir ülke konumuna geldiğiniz zaman tabii ki pazara dahil olmuş olacaksınız otomatikman.
Peki. Çok teşekkür ederiz Doktor Sayın Selçuk Topal katıldığınız için yayına.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.